Sosyal medyada gördüğüm için bu videoyu çekiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz kaplama ve koleksiyon aslında Valorant Mobile'e özel. Olur mu? Olur. Birkaç gün içerisinde ya da akşam saatlerinde işte yeni koleksiyon sızdırıldı tarzında haberleri görürsünüz diye, hani dezenformasyon olmasın diye çekiyorum bu videoyu. Peki bu koleksiyon ilerleyen zamanlarda Valorant Mobile'den Valorant'a gelir mi? Bilemiyorum onu. Çünkü Tencent yapıyor Valorant Mobile'i ve hani kozmetik açısından ilerlemiş olduklarını Valorant'a göre ekipleri fazla olduğu için tabii ki de şu anlık gösteriyor bizlere. Hani uzay temalı bir koleksiyon gibi geldi bana. Hani efektleri nasıl olacak bilmemekle birlikte şu anki hali bile Valorant Mobile için fazla gibi. Bakalım, inceleyelim hatta. Valorant Mobile özel olacak koleksiyon içerisindeki silahları da söyleyeyim. Phantom, Ares, Sheriff, Judge ve bir tane bıçak var. Bıçak hançer mi yoksa bayonet mi yoksa ekmek bıçağı mı bilmiyorum. Ben koleksiyonu beğendim bu arada. Yani tasarımı olsun, görünüşü olsun, efektlerini bilmemekle birlikte. İşte Riot Games'e bırakılırsa bazı şeyler böyle oluyor. Şu an mesela biz efektsiz koleksiyonların gelişini konuşuyoruz Valorant'ta bazen ve bizim hak ettiğimiz şeyler aslında efektsizler değil. Yani para verecek insanın bile açık bir mağaza sistemi içerisinde istediği koleksiyonu ve yeni güzel pahalı koleksiyonları, efekti tabii ki de ondan pahalı diyorum, almaya ya da işte bu şekilde geri dönüş almaya hakkı var. Valorant Mobile siz göreceksiniz her hafta her ay güzel güzel kaplamalar gelecek. Bazılarını beğeneceğiz, bazılarını beğenmeyeceğiz. Ama illaki içlerinden beş altı tanesini keşke bu bilgisayar versiyonu da gelse diyeceğiz yani. Çünkü ikisi aynı firma tarafından yapılmıyor. Tencent ve Riot Games. Tabii ki de ortak oyun ama oyun da aynı değil. Valorant Mobile ile normal bilgisayar konsol aynı şekilde de oynanmayacak. Aynı zamanda bayağı farklar da var da işte ya ne bileyim, şimdi ben bu görseli ve videoyu gördükten sonra sizlere video yapmak isterim bu konuyla alakalı. Çünkü koleksiyonlar konusu içimde büyük bir yara, mağaza konusu daha da büyük bir yara. Hani yeni bir şey gelmiyor, yeni bir şey geldiği zaman da bir ay mağazada kalıyor. Bu sene böyle oldu. Bir şey bıraksınlar, bir şey getirsinler diye böyle ağızlarının içine bakıyoruz. Onlar yamayı erteliyor. Eski koleksiyonları geri getirin bari diyoruz bu zamanlar içerisinde. Onları da getirmiyorlar. İşte ya düşündükçe bir oyuncu olarak daha karamsar olabilirim ama bilemedim işte bu konuyla alakalı. Bakalım oyun içi görüntüleri gelecek mi mobil koleksiyonuyla alakalı? Onları da geldiği zaman sizlere aktarırım tabii ki de ama şu anlık benim baksam belki Şerif'i alırım, belki bıçağı alırım. Güzel bir koleksiyon hissiyatı verdi bu arada ya. Bakalım ama ne bileyim, daha fazla da konuşmak istemiyorum bu konuyla alakalı. Umarım ben yanılıyorumdur ve kıskanmam daha fazla. Evet, bu da videomuzun sonuydu. Yorumlar kısmında düşüncenizi belli etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ata gelmek çekiliş devam ediyor bu arada. Profildeki linkten de oraya gidebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi sağlıcakla.